Abi o makarnacı zaten canına susamış da. Size ne oluyor?
Teklif bizden gitti Behzat. Feyyaz da illaki bir şart koşacaktı. Ama o da çok iyi biliyor ki Hızır doğal lider. Onun olduğu masada ne yapsa boş.
Abi biz o masanın olduğu binada mı yatıp kalkacağız bundan sonra? Hiç dışarı çıkmayacak mıyız? İnsan içine karışmayacak mıyız? Yani bacının olduğu eve bir daha girmeyecek miyiz? Bacının kocasının yüzüne nasıl bakacağız? Bunları da bir ara düşündün inşallah.
Yani o kadar uzun boylu düşünmedim Behzat. Bacının kocası var hayatta. Yani bundan mutlu olur diye düşündüm.
Hazır bacınız demişken benim bacım nerede Haşmet?
Yukarıda yemeyecekmiş. Kendi yemeğinizi kendiniz hazırlarsınız dedi.
Yumurta kırar şimdi Behzat bize acıktıysan. Sen ablam için canını sıkma.
Ya ne yemeği abi? Siz beni duymuyor musunuz?
Behzat yani o kısmını biz de öyle düşünmedik. Yarın toplantıdan önce bir araya gelir, son bir şansımızı deneriz. Ama baktık ki yapacak bir şey yok. Savaşı bitirmenin yolu neyse o olacak.
Vallahi siz neye savaş diyorsunuz? Ben zaten anlamış değilim de. Ortada üç beş tane psikopat var. Ya biz onları vuracağız ya onlar bizi vuracak. Ne zamandan beri bunun adı savaş oldu abi? Bence siz bu gece yatmadan önce son bir kez daha düşünün, sağlıklı bir karar verin.
Neymiş o sağlıklı karar?
Mesela hazır bu konuyu konuşmaya Feyyaz'ı çağıracaksınız ya, Hızır abi yokken. Tipi abi boğsun onu işte. Ha boğmam diyorsa ben hallederim. Hızır abiler geldiğinde de bir moral olur, bir motivasyon olur. Geleceğe matuf bir umut olur yani.
Behzat, bana kalsa senin bu dediğini ben geçen hafta yapıyorum. Onun üzerine senin iki yeğenin öldü. Sırf bu düşmanlıklar yüzünden. Bence bu gece sen aç yat Behzat ve iyi bir düşün. Ablamı, bacını, Ebru'yu.
Ve hatta daha kim bilir kimleri kaybedeceğini bir düşün. Bunları göze al. Yarın ona göre konuşalım.
Aç yatacağım kesin abi. Artık siz kendi kendinize yumurta kırarsınız.
Bu işin sonunda ölüm de var. Biliyorsun değil mi tipi?
Biliyorum Dadaş. Benim için işin en cazip kısmı orası zaten.